İzmir İ H D İnsan Hakları adına tarihsel bir olaya imza attı. Sabahattin Kurt'un cansız bedeni nerede? İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi, yıllar sonra bir ilke imza atarak, otuz Mart bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kızıldere'de, Mahir Çayan ve arkadaşları ile birlikte katledilen on kişiden biri olan Sabahattin Kurt'un kaybedilen bedeni ile ilgili çağrıda bulundu. Dostluk ve Kültür Derneği, DKDER, tarafından, ailesinin de bilgisi dahilinde başvuru sonucu, İ H D İzmir Şubesi, eski Sümerbank önünde yapılan açıklama ve oturma eyleminde, elli iki yıl sonra tarihsel bir olaya el atarak, cansız bedeni bulunamayan Sabahattin Kurt'un gömüldüğü yer açıklansın çağrısında bulundu. Basın açıklaması, İ H D İzmir Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Caner Canlı ve Şube Eş Başkanı Zilan Gümüş tarafından Türkçe ve Kürtçe okundu.
Bugün yine kaç yıl geçerse geçsin kayıplarımızı ya da gömüldükleri yerleri aramaktan vazgeçmeyeceğimizi vurgulamak amacıyla toplandık. iki Nisan bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde katledilen Sabahattin Ali'nin hikayesini bir başka haftaya bırakıp sizlere aslında adını bildiğiniz, tanıdığınız Sabahattin Kurt'u anlatmak istiyoruz. Sabahattin Kurt yirmi sekiz sıfır sekiz bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Van'ın Gevaş ilçesinde doğdu. İlk ve orta öğretimini Gevaş'ta, lise öğrenimini de Malatya'da tamamladı. Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne bir on bir bin dokuz yüz altmış altı tarihinde kaydını yaptırdı. Fikir Kulüpleri Federasyonu'nun okuldaki örgütlenmesinde öğrenciyken siyasi siyasi S B F yönetimine seçildi. Biliyorsunuz otuz Mart bin dokuz yüz yetmiş ikide Kızıldere'de Mahir Çayan ve dokuz arkadaşıyla birlikte katledildi. Sabahattin Kurt'un da aralarında bulunduğu cansız bedenler üst üste atılarak bir, bir at arabasıyla Niksar Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Hastanenin alt katında koridorun daha serince kısmına aynı şekilde atıldı cansız bedenler. Aileler gelip dokuz cenazeyi aldılar. Bir cenaze kaldı ama yüzü tanınmaz haldeydi. Kimlik tespiti yapılamadı. Bu katliamda sağ ele geçen Ertuğrul Kürkçü yaşadığı o olaydan sonra cenazenin başında getirildi ve giysilerinden teşhis etti. Kürkçü bu Sabahattin Kurt dedi. Niksar Savcılığından bir telgraf geldi Sabahattin Kurt'un ailesine. Cenazenizi şu saate kadar almazsanız burada gömülme işlemi yapılacaktır diye. Zaten o saate kadar yetişmeleri imkansızdır. O yılların ulaşım koşulları içinde. Aile usullere göre defnedilmesini talebini iletir yetkililere.
Gelen ikinci telgrafta Sabahattin Kurt'un Niksar'ın Şavşat mezarlığında yüz elli yedi nolu mezara gömüldüğü bildirilir. Yıllar sonra Şavşat mezarlığında Sabahattin Kurt'un küçük kardeşi Semih Kurt'un katılımı ile gazeteci yazar Murat Yücedoğu tarafından aramalara, resmi makamlar nezdinde araştırmalara, mezarlık çevresinde oturan ailelerin yaşlı büyükleriyle yapılan görüşmelere rağmen mezar yerini bulmak mümkün olmaz. Ne bir iz, ne bir işaret, ne de öyle telgrafta yazıldığı gibi bir mezar numarası veya belediyede bir kayda rastlanmaz. Köylü tanıklar o günü şöyle anlatırlar. Sabah buraya bir cenaze getirip gömdüler. Ne düşündüler ise akşama gelip çıkarıp götürdüler. İster yüz elli nolu mezarda, ister başka bir yere taşınmış olsun, elli iki yıldır mezarı ve dolayısıyla bir ziyaretçisi bile olmadan yatıyor Sabahattin Kurt. Tıpkı on Haziran bin dokuz yüz seksen bir'de Gaziantep Hapishanesi'nde idam edilen Veysel Güney'in katledildikten sonra bedeninin kaybedilmesi ve mezar yerinin belli olmaması gibi. Son kaybımız bulununcaya, failler yani katiller yargılanıncaya kadar mücadelemiz devam edecektir. Sabahattin Kurt'un gömüldüğü yer açıklansın, kayıplar bulunsun, failler yargılansın. İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi.
Ji çapemeniyê û raya giştî re. Îro dîsa em li vê, em li vê qadê kom bûn û diyar kirin ku çend sal jî derbas bibin em ê dest ji lêgerîna windayên xwe bernedin. Em dixwazin çîroka Sabahattin Aliyê di dudê Nîsanê hat qetilkirin bihêlin hefteyek din û qala Sabahattin Kurt bikin. Sabahattin Kurt di bîst û heştê Tebaxa çil û nehan de li navçeya Gevaşê ya Wanê ji dayik bû. Xwendina xwe ya serayatî û navîn li Gevaşê û lîseyê jî li Melatiyê qedand. Di yekê Mijdara şêst û şeşan de dest bi xwendina Fakulteya Zanisten Siyasî kir. Ji destpêkê de ji destpêkê de bi Federasyona Kulübên Fikir de cih girt. Di salên heftê û heftê yekan de dema xwendekar bû ji bo rêveberiya S B F derê hate hilbijartin. Di sihê Adara heftê û dudan de li Qizildere tevî Mahir Çayan û heft û neh hevalên xwe hatin qetilkirin.
Cenazeyan ku di nav wan de Sabahattin Kurt jî hebû li ser hev hatin avêtin û bi û bi seyara hespan rakirin Nexweşxaneya Dewletê ya Nîksarê. Cenazeyên bêcan bi heman awayî avêtin korîdora li qada jêrîn a nexweşxaneyê. Malbat tên cenazeyê xwe kom bikin. Cenazeyek maye lê rûyê wî nayê naskirin. Ertuğrul Kürkçüyê ku ji vê qetlîamê rizgar bû, piştî wan du rojên xeter û bi xwîn tê ser cenaze. Kürkçü bi cil û bergên wî nas dike û dibêje ev Sabahattin Kurt e. Ji ser ji serdozgeriya Nîksarê telgrafek ji malbatê re tê û dibêje: Ger heya vê demê cenazeyê xwe negirin wê li vir bê definkirin. Ji ber şert û mercên çûn û hatina yên wan sala ne mümkün e ku ew bigihin wê demê. Li ser wê yekê malbat ji wan li gorî merkezê bên definkirin daxwaz dike. Di telgrafa duyemîn de hat ragihandin ku Sabahattin Kurt li goristana Şavşaqê ya Nîksarê di gora jimara sed û pêncî û heftan de hatiye definkirin. Piştî sal piştî salan rojnamevan û nivîskar Murat û birayê Sabahattin Kurt Semih Kurt li goristana Şavşaqê lêkolîn kirin. Lê tevî hevdîtinên bi rayedarên fermî û rûspiyê malbatên ku li derdora goristanê dijîn jî cihê gorê nehatin dîtin. Ji cihê definkirinê tu şop û nîşan nehatin dîtin. Her wiha li şaredariyê qeyda goran tune bû. Şahidên gund diyar kirin ku danê sibê cenazeyek ciwan anîn vir û defin kirin, lê çi fikirîn ku danê êvarê hatin û birin. Sabahattin Kurt çi di gora hejmara sed û pêncî û heftan de be, çi jî koçî cihekî din kirin be, pêncî du sal in bê gor û ji ber wê jî bê ziyaretvan dimîne. Mîna cenazeyê Veysel Güneyê di Veysel Güneyê di dehê Hezîrana heştê û yekan de li girtîgeha Gaziantepê hat înfazkirin, piştî qetilkirina wî hat windakirin. Heta ku windayên me yê dawî bê dîtin û kiryar ango kujer bê darizandin wê têkoşîna me bidome. Cihê ku Sabahattin Kurt lê hatiye definkirin divê bê eşkerekirin. Bila winda bên dîtin, kiryar bên darizandin. Komeleya Mafê Mirovan Şaxa.
Sevgili yoldaşlar, sevgili canlar, sevgili insan hakları savunucuları, hepinize katılım için teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşmek üzere.